Selamlar herkese. Yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan sizlerin arasına dahil olduğum için çok mutluyum. Bugün büyük bir temizlikle karşınızdayız. İçerideki oturma odamdaki köşem koltuklarımı yıkatacağım. Halı yıkamacıyla bir anlaştım, randevu aldım. Kayınvalidem gelecek bana yardıma. Çünkü Bilge ile hem koltukçularla ilgilenmek hem Bilge ile ilgilenmek oldukça zor biliyorsunuz ki. Hem de dedim koltuktan çıkan kirleri <laughs> sizlerle birlikte göreceğiz. Acayip derecede utanıyorum. Yani nasıl bir kir çıkacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü Bilge sürekli böyle sularla evir çevir oynuyor. Tabii ne kadar silsem de koltuğun kumaşı keten olduğundan dolayı biraz nasıl diyeyim, sanırım süngerinin içine işledi artık. Sürekli ben sildikçe koltuğun üzerine tekrardan lekeler kusuyordu. Öyle derler herhalde. Bakalım, merak ediyorum nasıl olacak. Hem de sizlere birkaç planımız var bu hayatımızda değişen. Şimdi hala yerine konmuş değil. Rayına oturduğu zaman, bütün her şey netleştiği zaman sizlere de açıklayacağım. Güzel şeyler olacak. Hep birlikte görelim, izleyelim. Şimdi koltukçuların gelmesini bekleyelim. İçerisi biraz dağınık. Ben orayı biraz toparlayacağım. Daha sonra Bilge uyanır, kayınvalidem gelir, koltukçular gelir ve temizlik başlar. Salonum oldukça dağınık, söylemiştim size zaten. Şimdi hızla bir Bilge'nin oyuncaklarını toparlayalım. Daha sonra zaten koltuklarımın şu kılıfları falan makinede yıkanıyor. Bunları çıkartacağız, makineye atacağız. Geri kalan iskeletini köşemi bir güzel yıkayacaklar inşallah. Daha sonra dediğim gibi zaman ilerledikçe halılarımı falan da vereceğim. Daha şu an çok erken. Ben ilk başta bir şu dağınıklığı toparlayayım. Daha sonra koltuk yıkamada görüşürüz. Ben oturma odamı toparladım hızlı bir şekilde. Zaten kolay oldu. Çok fazla dağılmamış. Şimdi sizlere bir tavsiyede bulunacağım. Koltuk alacaklar, yeni evlenecek olan arkadaşlar, evini yenileyip koltuğunu değiştirmek isteyen arkadaşlar, siz siz olun. Benim şu koltuğum gibi keten kumaştan oluşan bir koltuk tercih etmeyin. Çünkü görüntüsü çok güzel, kullanımı çok güzel, rahat, yumuşak, televizyon izlemesi, uzanması keyifli. Fakat temizliği oldukça çok zor.
Yani böyle elinizde bir damla su olsun, o su bile kuruduktan sonra böyle göl şeklinde hemen iz oluyor. Sildiğiniz zaman o sildiğiniz bezin bulunduğu yer, bezin şekli bile iz olarak kalıyor. O yüzden ben koltuklarımdan çok memnunum ama koltuklarımın kumaşından hiç memnun değilim. Siz siz olun. Koltuk yenileyecek olan arkadaşlar, yeni evlenecek olan arkadaşlar keten koltuk tercih etmeyin. Bu da size bir, nasıl diyeyim, arkadaş tavsiyesi. Şimdi göstereceğim nasıl lekeler var. O zaman beni daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi size söylemek istediğim nokta şuydu. Şuradaki şöyle yuvarlak lekeleri görebiliyor musunuz? Mesela şurada. Buraya bir su damlatmış Bilge mesela. Burası böyle su şeklinde kalmış. Şöyle uzaktan yukarıdan baktığımız zaman şuralara falan hep mesela Bilge baloncuk köpüğüyle su dökmüştü. Hep şuralar böyle su lekesi yuvarlak yuvarlak kaldı. Yani şurası da çıkabilir olsaydı en azından bunları mesela sürekli yıkayıp değiştiriyorum. Ama bu oturma alanını silsem dahi böyle lekeler kalıyor. O yüzden bu kumaştan koltuk yaptırmak isteyenlere bir fikir olsun. Yoksa koltuğumun modeli, her şeyi çok güzel. Çok memnunum ben. Şöyle göstereyim. Şöyle boyu 3,70. Ama kumaşı pek de hoş değil. Kahvemi yaptım. Şimdi sizinle bir güzel bu kahvemi içeyim ve bir muhabbet edelim. Sizlerle konuşmayı çok özledim. Uzun zamandır video çekmediğim için sizlerle konuşmayı çok özlemişim. Bu arada aramıza yeni dahil olan arkadaşlara da hoş geldin demek istiyorum. Kaptan Ailesi olarak hoş geldiniz diyorum ve yeni vloglarla bol bol eğleneceğiz inşallah. Benden size bir kahve, siz de bunu izlerken kendinize bir sade Türk kahvesi yapın ve için. Günün en güzel saati hangisiyse o saatte afiyet olsun sizlere. Bilge uyuyor, biraz muhabbet edelim istedim. Uzun zamandır yoktuk. Bu süreçte evimizdeydik. Birkaç evrak işlerimiz vardı, onları hallettik. Katılmamız gereken düğünler vardı, onlara katıldık. Buradan genç çiftlere de mutluluklar diliyorum. Hayatları boyunca birbirlerine saygı ve sevgiyle baksınlar inşallah. Daha sonra rutin ev işleri, ev, iş. Bilge bu aralar biraz rahatsız, grip oldu, burnu akıyor, burnu tıkalı, açtırmıyor. Yani klasik çocuklu ev halleri diyelim.
Önümüzdeki günlerde biraz hareketli, biraz böyle aksiyonlu, biraz telaşlı günler bizi bekliyor. Onların açıklamasını yapacağım. Her şeyin netleşmesini bekliyorum. Bakalım inşallah güzel günler bekler bizleri. Sizlerle de birlikte bunları hep birlikte çekeriz. Güzel güzel muhabbetler ederiz. Sizler de bizim bu günlerimize ortak olursunuz izlerken. Böyle yani zor günler geçirdim, acılı günler geçirdik ama unutmadık. Sonuçta kalbimizin bir kenarında, aklımızın sürekli bir ucunda o günler hala bizimle birlikte yaşıyor. Ama hayata da adapte olmamız gerekiyor. Bu süreçten dolayı video çekmeye tekrar karar verdim. İnşallah sizler de bizleri izleyerek bizlere destek olursunuz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Attığımız zaman bizlerden bildirim almak için bildirim zilini açarsanız sevinirim. Çok konuştum, kahvem soğudu. Böyle yani ama kamerayı elime alıp konuşmayı çok özlemişim. İnşallah daha güzel vloglar, daha eğlenceli vloglar çekeceğiz. Kahvemi güzel güzel yudumluyordum. Ama ne oldu bilin bakın, kahve kokusunu alan Bilge uyandı. Uyandı, daha sonra tekrar pış pış yaptım, uyuttum. Çünkü daha yeni uyumuştu. Bir yarım saat falan olmuştu. Sanırım burnu tıkalı, burnunu da spreyle açtırmıyor. Zar zor böyle biraz cold mix damlattım yastığına. Pış pış da açtım. Uykuya daldı. Bir yarım saat 40 dakika daha uyusa aslında dinlenecek. Bakalım uyuyacak mı? Neyse sonra yine görüşürüz. Evet, biz kılıfları sökmeye başladık. Bunlar böyle kaldı. Bunları da sökeceğim, değiştireceğim. Yedekleri var. Bilge de babaannesinin peşinde koşturup duruyor. Şimdi bunları bir güzel atacağız, yıkayacağız. Sonra da geri kalan iş koltukçunun. Koltukların da minderlerini <laughs> şöyle balkona yığdık. Bunlar da burada havalansın. Eylül ayındayız ama hava 30 derece, çok sıcak. Halıları da topladık, değil mi?
Şunu da alacağız.
Halıları topladık. Koridoru da topluyoruz. <laughs>
Aşkıma adamlar geldi.
Kalk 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 hadi kalk.
Kalk kalk kalk.
Ay şunların bir kiri gitsin artık. Bekliyoruz ne zamandır. Gelmişler şimdi. Halıları falan kaldırdı. Koridorda kaldırıyor Sevgi anne.
Evet. Dün kaldıralım sıcak koyacaklar.
Bakalım tertemiz olacak inşallah.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Açsana şu şeyi.
Arkadaşlar yıkadı. Tertemiz oldu koltuğum.
Ama şimdi
Özde halı yıkama.
Özde halı yıkama İzmir'de. Kapağını açabilir misiniz be?
video çekelim.
Kirli suyuna bir bakalım.
Şöyle bak abla.
Anne kanalına çekiyor ya.
Görüyor musun ne kadar kiri çıkmış bak abla bak. Oo bak.
Çıkan kire bakın, utanayım mı ne yapayım?
Bak abla. Bak abla.
<laughs> Elinize sağlık, teşekkürler.
Bayağı çıktı abla.
Tertemiz oldu. Açıklamaya numaralarını bırakırım arkadaşların.
Dur içine koyalım size.
Yıkamak isteyenler, yıkatmak isteyenler bakabilir. Tertemiz oldu.
Abla bu.
Borcumuz olacak biliyor musun? Hadi bu ay 4000 lira da.
Evet, koltuklar temizlendi. Şimdi böyle bir yüzeysel burayı bir temizleyeceğim.
Hadi diye.
Her yere su sıçradı haliyle. Daha sonra bunları kurumaya bırakacağız. Çünkü üzerinde bir gün oturmamamız gerekiyor ki ıslakken iz olmasın. Şimdi burada bir güzel silelim. Dediğim gibi anne üniteye falan da sıçramış su.
Sıçrıyor.
Su sıçrıyor. Sıçrasın, o sorun değil ama çok temiz oldu. Kuruyunca bakacağız. Eğer problem olursa, yani lekeler yine kalırsa tekrar aramamızı söylediler. Tekrardan gelip ikinci bir işlem ücretsiz yapacaklarını söylediler. <laughs> Ben konuşuyorum, Bilge de beni taklit ediyor. Şimdi ben burayı hızlıca bir temizleyeyim.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Yüzeysel bir yerleri temizledim. Şimdi koltukları ters çevireceğim ki Bilge falan üzerine çıkıp oturmasın veya zıplamasın. Artık bunları kurumaya bırakacağız. Bakalım kuruduğu zamanki halini de gösteririm ama şimdiden renkleri, kirleri, bulunan her tarafı lekeleri tertemiz olmuş gözüküyor. Şimdi çevirelim. Anne bu buradan dönmüyor.
Bir dakika.
Çıkmıyorum. Annenin gözünden çıkmıyorum. Annenin
Dur dur oraya bu koyma şimdi. Bak ben biliyorum başka yolunu. Bilgeyi tutamazsın.
Dur önce şunu bir döndüreyim.
gözünden çıkma. Annem yap.
Basma basma yaş.
Tamam, ata sonra bakarız.
Heh, döndür bakalım onu.
Anne bir bakayım mı?
Dur bakacağız beraber. Dur bir dakika. Neye bakıyor?
At.
At mı geçiyor?
At arabası sesini duydu ya.
He. Geçemeyiz, yol kapalı.
Heh, böyle yaptım bunu.
Aynen öyle. Bunu da
Bu dönmüyor, kaldırmam lazım.
dur bir dakika, sen bunu tut bir.
Yok yok dur.
Kızım belini ağrıtacaksın yavrum. Kaç kaç kaç. Kızım belini ağrıtacaksın.
Dönemiyorum ki.
Kaynananı be.
Ay dur, ayağım kayıyor. Anne dur, ayağım kayıyor.
Bir dakika geldi. Ah.
Dur. Evin haline bakın. Ev böyle oldu. Son hali. Koltukları böyle çevirdik. Çünkü üzerine oturmayacağız. Yerleri videoda yaptım. Halısını serdim. Yer kurudu. Çok güzel oldu. Şöyle gün ışığından da çekeyim.
Mis mis mis. Yarın kuruduğu zaman da gösteririm. İkinci günden herkese selamlar. Bugün günlerden Perşembe. Koltuklarımı dün yıkadım, izlediniz, gördünüz ve koltuklar kurudu. Evi eski haline çevirdim. Koltukları oturur pozisyona çevirdim. Koltuklar mis gibi oldu. Şimdi göstereceğim size de. Kesinlikle bu yıkamayı tercih etmelisiniz. Bu arada reklam değil, sadece bir öneri, tavsiye. Şimdi hep birlikte gelin koltuklarımın görünümüne bakalım. Koltukları minderlerini yerleştirirken şuradaki minderin fermuarı zede gördü. Onu terziye verdim. Koltuklar şöyle göstereyim. Şurada lekeler vardı hatta. Hatırlıyorsanız bir öncekinde çekmiştim. Şimdi bir tane bile leke yok. Gayet mis gibi oldu. Ama yine de ne kadar temiz olsa da bu kumaş çok çabuk kirlenmeye meyilli, leke, toz, su izi tutmaya meyilli olduğundan kumaştan memnun değilim. Onu söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu. Az önce koltuğu gösterdikten sonra Bilge'nin ağlama krizi tuttu. Size anlatamadım. Gecemiz çok kötü geçti. Göz altlarımdan falan da bellidir zaten morluklarından. Sürekli uyandı, sürekli uyandı. Yani sürekli ağlayarak su istedi, mama istedi. Mamayı da bıraktık bu arada gece uykusunda. Hala da alışamadı. Bir de hastalığı da vardı, söylemiştim, burnu falan tıkalı. Burnunu spreyle, aspiratörle açmaya çalışıyorum. İzin vermiyor, ağlıyor. Yani çok zor bir geceydi. Gece de haliyle uyumadığı için şimdi zorla uyudu. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Bugün bu videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Artık YouTube'a döndüğüm için videoları çok uzatmak istemiyorum. Videolara ara vermek istemiyorum. Hemen bunu editleyeceğim, ekleyeceğim. Böyle kısa kısa videolar eklemeyi düşünüyorum. Çok uzun vloglar değil, günlük vloglar tarzında. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bizlere destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.